Ne oldu kızım? Ne oldu? Bahar ne oldu diyorum?
Elimi ısırdı.
Kedi mi ısırdı?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar birçoğunuzun da çok sevdiği sokak hayvanlarını beslemek için markete geldik. Onların çok sevdiği böyle yaş mamalar varmış değil mi? Sokak hayvanları yaş mamaları daha mı çok seviyor sizce çocuklar?
Evet.
Böyle kuru olan mamalar daha çok verilmeye çalışıldığı için yaş mamaları daha çok tercih ediyorlar. O yüzden biz bugün yaş mama alacağız.
Yaş mama alacağız.
Kızlar e, neyli yaş mama alalım? Siz kedilerin e, en çok hangi yaş mamayı sevdiğini biliyor musunuz?
Evet biliyorum bu.
Evet.
Ama anneciğim direkt bu diyorsun. O neyliymiş bir bakalım.
Bu bence.
Arkadaşlar siz besliyor musunuz sokak hayvanlarını hiç? Bir soralım mı arkadaşlarımıza?
Biz bek. Evet arkadaşlar, besliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlarımız bir de e, bol bol daha çok bir sokak hayvanını besleyelim istiyorsanız da bu videoya bol bol beğeni atabilirsiniz.
Arkadaşlar daha çok beğeni atarsanız eğer köpekte besleyebiliriz.
Evet köpek görürsek onu da besleriz ama şimdilik arkadaşlar bizim kapımızın önünde daha çok kediler olduğu için onlar için mamalar alacağız.
Pisi pisi diyorum, hep geliyor bize.
Evet arkadaşlar pis pisi diyoruz. E, hemen bir sürü geliyor değil mi?
Hemen koşuyorlar hepsi.
dört beş tane geliyor hatta.
Biz bir kere salam atmıştık hepsine.
Evet salam da atmıştık, onu da yiyorlar ama şimdi salam herhalde anneciğim bazen zararlı
Ama anne, anne
Ebru bak.
olabiliyormuş, o yüzden vermiyoruz.
biri, anne biri şey, biri e, biri uzaktaydı, onu atmaya çalıştım, öbürleri yedi.
Ebru bak, şurada da kedi mamaları var.
Anneciğim çok acıkmışlardır. Burada da mı varmış?
Evet.
Bunlar da onların aynısı sanki. Aa bu neymiş?
Hayır. Bu çok değişik.
Aa bu tatlı mı? Bir dakika neymiş bu?
Anne kediler tatlı yerlerse, anne kediler dondurma gibi tatlı yerlerse ölürler.
Vitamin mi? Kedi maması. Ha tavukluymuş. Zarar veriyormuş. Evet anneciğim o tatlı yediklerinde zarar olduğunu ben de öyle duymuştum. Yanlış bir bilgi değilse. Şimdi hangisini alalım? Bakın bence bir tane şundan alalım. Bu neymiş?
Ha, bir, ben aldım.
Ebru.
Ben aldım.
Kuzu etli mi? Kuzu etli mi aldınız?
Hı hı.
Tamam.
Şu neyle?
Ona bakalım Zeynep'ciğim. Ver halacığım bakayım.
Bu.
Bu o da sürekli.
Bu neymiş? Bu da somonluymuş. Tamam iki tane alalım bunlardan. İki tane de evde vardı ya.
Ebru bir şey.
Dört tane yapar. Hepiniz birer tane verirsiniz.
Şey bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım.
Şunlardan da alalım mı? Çok değişik olur.
Ama bunların ne olduğunu ben bilmiyorum ki.
Evet.
Bunlardan daha önce hiç vermedik biz.
Belki de zararlıdır.
Aa, hayır bak orada balık var.
Yok anneciğim zararlı değildir ama.
Şurada da şey var, ördek.
Bilmiyorum. Şimdi biz daha önce bunlardan vermiştik. Yemişlerdi ya çok güzel. O yüzden şimdilik bunlardan alalım.
Anne bundan da alalım.
Onları da bir araştıralım.
Hayır onlardan alalım.
Eğer e, severlerse yani seviyorlarsa onlardan da alırız, tamam mı?
Bir de bak burada da var Ebru.
O bunun aynısı zaten, aldık ya ondan. Bundan o zaman iki tanesini alalım. İki tane de evde vardı, dört tane. Şöyle yapalım, herkes bir tane kedi e, şey yapsın, beslesin. Bahar mesela sen bir tane kedi, Banu Ale sen, Zeynep sen.
Anne ben sarışın olanı.
Ya da eğer dört taneden fazla kedi varsa da ne yaparız biliyor musunuz?
Beraber.
Biraz ona veririz, biraz öbürüne veririz, haksızlık olmasın, olur mu?
Tamam.
Olur.
O zaman bir, iki, üç diyelim. Sonra biz kedilerin yanına ışınlanalım mı?
Evet. Bir.
Geçin bakalım yan yana ama ışınlandığımız yerde Asel Mira da olsun mu yanımızda?
Ama anne ilk başta Evet.
O çok heyecanlanıyor ya, seviyor ya kedileri. O zaman hazır mısınız? Bir, iki, üç.
Bir.
Arkadaşlar biz mamalarımızı aldık geldik. Kedilerimiz işte burada. Ah, ikisi de sarı sarı ya. Anneciğim bir dakika sıra sıra açalım.
Anne ilk başta Ebru, Ebru büyük bir açalım.
Sana ne oldu? Sen de mi heyecanlandın?
Anne Anne
Tamam, Banu Ali küçük, o başlasın. Ama hayır, o küçük. Hadi bakalım Banu Ali, gel bakalım. Asel Mira'nın yanında verelim. Ne oldu anneciğim, kedileri gördün mü sen?
Anne açtım.
Tamam anneciğim, şimdi. Gel bakalım, bu tarafa getirin bakayım kedileri. Şöyle tutacağız şimdi.
Ya neden o?
Kızım bir sırayla bir durun. Tamam ama bak bir şey söyleyeceğim, bana bakar mısın Banu Ali'ye? Anneciğim böyle tutacaksın, e, elin burada dursun. Ucuna götürürsen bilmeden belki ısırabilir kediler. Bilmiyoruz, aşı vurulmak zorunda kalırsın, tamam mı? Şöyle altından doğru sık. Gel. Pis, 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 pis. Gel pis, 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 pis. Gel gel. Heh, anneciğim şöyle getir. Yere dök. Yere dök anneciğim birazcık. Dök dök dök. Heh.
Ay dök hepsini dök.
Dök anneciğim, dök, yesin yesin, dök dök dök. Ay diğeri de geldi Banu Ali ya. Kavga edecekler şimdi. Banu Ali biraz hızlı dök. Kafalarını dökme ama sakın, tamam mı? Heh. Ay ne kadar güzel yiyorlar anneciğim, nasıl acıkmışlar gördünüz mü?
Ebru bana besle.
Başka pis pisi gelmiyor mu? Gel pis pis.
Orada vardı bir tane daha.
Tamam. Bekleyin şimdi bunları verelim, sonra da o kedilere verelim. Anneciğim yiyorlar mı Banu Ali ya? Nasıl da acıkmışlar böyle bu kediler. Anneciğim iki tane var ya burada.
Anne ama başka yok.
E ne yapalım aşkım? Biz de şimdi bunu... Ne oldu? Anneciğim kediler mamamı yiyor Banu Ali ya. Ay Asel Mira nasıl yiyorlar? Asel Mira anneciğim ne yapıyor pisi pisiler? Gel gel gel, bir şey yapmadık.
Anne ona da ben dökeyim. Anne ona ben dökeyim.
Tamam anneciğim, bir bunları bitirsinler, tamam mı? Fazla kalırsa da başka kedilerin yanına gideriz.
Anne yok.
Şöyle yapalım mı kızlar? Bu kedileri doyuralım, birazcık ileriye gidelim.
Anne ben şurada bir tane kedi görmüştüm bir tane.
Tamam, ya bu tarafa gideriz ya bu tarafa gideriz, o diğer kedileri de besleyelim, olur mu?
Evet anne bak şurada bir tane görmüştüm.
Bir tane daha var çöpün arkasında.
Aa pis pis pis. Onun yanına gidelim mi?
Evet.
Kızım durun, beni bekleyin ama tek başınıza gitmeyin. Bunlar yesin, bitirsin. Banu Ali bitti mi hepsi?
Geliyor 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 kedi geliyor.
Geliyor geliyor anneciğim, geliyor geliyor bak. Tamam hadi bunu da Bahar beslesin.
Ya ben...
Sen de en son dedik ki büyükten küçükten büyüğe diye. O zaman aynı anda dökün.
Anne hayır.
Tamam
Evet.
Hayır anne.
tamam Zeynep, o heveslendi.
Belki bir tane daha geliyor.
O döksün, sonra da sen dökersin, tamam mı?
Anne.
Ne oldu? Anneciğim dök.
Anne dur ya.
Kızım bir şey yapmıyor, niye korkuyorsun? Anneciğim burada dök. Yolda falan araba gelir, hayvan da yiyeceğim derken ezilmesin. Dök anneciğim dök. Aa bu da daha değişikmiş. Yesin anneciğim, yazık ya. Aa, aa teyzeniz baksanıza bu kediyi nasıl doyuruyor. Ay ucundan ucundan doyuruyor. Ay nasıl yiyor, o da çok acıkmış ya. Anneciğim nasıl yalıyor gördüm. Ha, ona dök biraz da. Dök anneciğim dök, o da yesin, yazık. Ne oldu? Yiyor değil mi anneciğim? Hepsini yiyor Asel Mira. Arkadaşlar Asel Mira da ay hepsi aynı anda geldiler.
Ebru ben açtım.
Ne oldu? Tamam aşkım bir dakika. Onu yesinler şu kalanları, sonra da onu dökelim, olur mu?
Bir tane daha var.
Ay bir tane daha varmış daha. Ama şu kedicik az yedi ya. Niye o yemiyor? Hii, Asel Mira. Kızım dur, düşeceksin. Sen düşeceksin şimdi, otur.
Ebru ona ben vereyim mi?
Tamam ona da sen ver. Bekle. Bunlar bitsin. Ona da verelim. Ay çok acıkmış değil mi kızlar, kediler?
Ay nasıl yiyorlar ya oradan oraya.
Anne bak.
Ne oldu? Anneciğim <laughs> Bahar korkudan arkadaşlar veremiyor. Anneciğim ben dökeyim mi?
Anne hayır verdi.
Tamam sen dök. Ama gelince korkma. Onlar sadece yemek için geliyorlar. Niye korkuyorsun?
Anne ayağımı ısıracak.
Anneciğim bir şey olmaz, dur. Dikkat et. Ha, öyle tut anneciğim, ver ver ver. Ver. Dur ya da sen şöyle tut bak, elini ısırmazlar. Bak böyle uzaktan tut, ucundan tut bak. Bak şimdi gördün mü? Onu yemeye çalışıyor. Anneciğim o sadece onu yiyor.
Ha tamam.
Tut hadi. Tut anneciğim.
Anne ver.
Tut hadi, tut al.
Anne. Anne hayır.
Tut ama sen korkuyorsun.
Anne. Anne ver.
Tut.
Anne. Anne ver.
Tamam.
Anne ver.
Tamam ben mi vereyim?
Anneciğim.
Ne oldu? Ne oldu kızım?
Anne geliyor yüzüme.
Bir şey olmaz diyorum.
Ver ver bana.
Gelsenize. Al hadi al, tamam al.
Anne hayır.
Ucundan tut diyorum, gel.
Bahar bu kadar korkma keşke.
Nasıl korkuyor? Bu kadar korkuyorsun. Nasıl besleyeceksin sen bu kedileri? Bir şey yapmaz aşkım. Bak ucundan onu yemeye çalışıyor. Ver diyorum bak, ver. Ben yedireyim ona. Bak teyzen nasıl besliyor, öğretsin sana.
Tamam anne. Anne korkmayacağım.
Ben de besleyeceğim.
Korkma, elini ısırmaz anneciğim. Onların amacı bunları yemek. Bak onları. Ay bir tane daha mı geldi? Ay yo. Bakın orada bir tane daha var. O niye gelmedi? Ne oldu aşkım? Ne oldu anneciğim? Öksürdün mü sen? Ay bir de elini ağzıyla kapatır ya. Akıllı kızım benim. Ya tamam sen de besleyeceksin. Biraz büyüdü. Ne oluyor? Ne oldu kızım? Ne oldu? Bahar ne oldu diyorum.
Elimi el ısırdı.
Kedi mi ısırdı? Kızım nasıl kedi ısırdı bak. Anneciğim doğruyu söyle.
Anne elimi el ısıracağım.
Hangisi ısırdı? Nasıl ısırdı? Sana dikkat et demedim mi Bahar ya? Aç bakayım aç.
Anne
Hastaneye gitmemiz lazım o zaman hemen. Gel.
anne ısırdı.
Yürü hastaneye gidelim. Kızım tamam hadi gel hastaneye gidelim. Baban haber verelim. Bir aç bakayım. Aç da bir bakayım anneciğim. Çok mu, çok mu ısırdı, az mı ısırdı?
İstemiyor. Çok kötü ısırdı.
E bir bakayım hadi o zaman. Bakayım aç.
Kanıyor.
Aç bakayım.
Şaka.
Kızım sen nasıl numara yapıyorsun böyle? Şaka diyorsun bir de ya. Bahar. Senin var ya çok fena yapacağım. Seni çok fena yapacağım. Beni bir daha böyle kandırma. Aklım çıktı. Bir sürü aşı falan vurulman gerekir yoksa. Başka mamamız kaldı mı şimdi çocuklar?
Ben de var.
Aa hadi onu da verelim.
Ebru bende de var.
Tamam hadi onu da verelim.
Bana ver.
Tamam. Bahar'a ver hadi bakalım. Ama yarısı. Ha tamam onu da ona ver. Allah ne oluyor ya? Ay korktuk, bir şey oldu. Bir şey düştü herhalde yere. Anneciğim hadi yedir. Bak arıyor bak sana Bahar. Ay korktu mu o, ne yapıyor? Gel pis pis gel. Heh. Verin anneciğim verin. Ay nasıl acıkmış bunlar bu kadar ya kızlar.
Dur ben şuradakilere ver.
Hiç mi yemek yemiyor bu kedicikler?
Anne.
Efendim?
Anne bak. Buralarda biraz. Heh, anne.
Ne oldu? O kediye de verelim mi?
Anne şurada.
Kaçıyor baksana. Hadi verin de yesin. <gasps> Zeynep de o kediye veriyor. Başka kedi yok mu? İleriye doğru bakalım mı? Başka kediler var mı?
Zeynep ileriye doğru bakalım mı? Mama kaldı mı başka?
Olur. Var ki bende daha.
Tamam hadi o zaman ileriye doğru gidelim. Başka yerlerde başka kediler varsa biraz da onlara yedirelim anneciğim. Hep bunlar yemesin. Aselmira'yı sen getir teyzesi bu tarafa doğru. Hadi ileriye doğru gidelim bakalım.
Araba geliyor, kenara gelin. Araba geliyor.
İleride.
Araba geliyormuş kenara. Kaldırıma çıkın bakayım.
Ben şu.
Şu tarafta mı vardı kediler?
Evet anne ben.
Tamam hadi o tarafa doğru gidelim o zaman. Hadi gelin.
Onu ben yedireceğim.
Tamam. Bahar seninkinde de var değil mi?
Anne ben mi gördüm?
Banu Alya'da da var. Gidelim biraz da başka kediler doysun artık. Başka bir sokağa geldik arkadaşlar. Burada bir sürü kedi var. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Aa şurada bir sürü kedi var değil mi? Burada da var. Gel pis, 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 pis. Aa kedimiz gelmiyor ama bu tarafa.
Ayşe abla gözü kör.
Kenarda durun.
Ay Ebru abla gözü kör.
Ya ay ama gelmiyor. Baksanıza kaçtı.
Hayır anne yok gözü kör değil.
Gel pis, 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 pis.
Anne.
Gel pis, pis. Ama gelmiyor ki bu kedi de.
Anne bak şurada var.
Onlara bakalım hadi gelin. Bir de o tarafa bakalım.
Anne orada dört beş tane var.
Anneciğim onlar tavuk ya. Tavuklar yer mi bunu?
Kediler de var.
Gel pis, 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 pis. Ama bu kediler kaçıyor. Ay şurada yavru var yavru. Gelin yavrunun yanına gidelim. Pis, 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 pis.
Anne ya, anne yavru kaçıyor.
Bak işte işte. Gel pis, pis, pis. Ama korkuyor baksanıza gelmiyor.
Nerede nerede?
Bak orada. Gelin fazla yaklaşmayın. Korkuyor herhalde. Bakın şurada da var. Bahar Banu Alya.
Anne ben buraya bakacağım.
Baksanıza burada da var. Bir sürü kedi var burada. Gel pis, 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 pis.
Anne ben buraya kaçıyorum.
Gel pis, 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 pis. Dök anneciğim, dökün şuraya. Ama şuraya doğru yola dökün de görsünler anneciğim. Gel pis, pis, pis. Bak oradan da geliyor bir tane daha. Bakın oradan gri geldi. Heh, griye verin hadi. Heh, o gri yiyecek gibi. Dök dök dök. Heh. Aa baksana. Nasıl geldi? Aa şurada da mı vardı bir tane? Nerede sen bir? O gelmiyor ama anneciğim gelmiyor. Gelse ona da vereceğiz. Sen konuşuyor musun kedilerle? Büyü sen de yedir tamam kedilere. Bak burada da var. Teyzesi biraz yaklaştır gel bize doğru. Aa, Aselmira dikkat et ayağını ısıracak. Ayaklarını çek. Aselmira ayağını ısıracak diyorum. Geriye çekil yaramaz seni. Bahar orada yavru vardı geldi mi?
Anne ben buraya döktüm de gelmiyorlar.
Burada ayağımın altına dedi.
Aa anneciğim korkuyor demek ki. Şöyle yapalım. Biz şu kediciye verelim. Bu kedicik yesin. Sonra da o gelir belki.
Anne benim mamam bitti.
Aa tavuk yiyecek. Tavuk geliyor. Tavuğun da karnı acıkmış kızlar. O da geliyor yemek yemeye. Bak bak nasıl yiyor. Aselmira ayağını uzatma sen var ya çok yaramazsın sen.
Zeynep ekmek var mı?
Aselmira sakın dokunma. Kaldı mı artık? Aa, aa, kedi hangisini yiyeceğini şaşırdı ya. Çok şanslı. Bugün kedilerimiz çok şanslı.
Anne benim bitti.
Ama anneciğim.
Ay bir sürü kedi çağırdım.
Kedi.
Aa baksanıza bir sürü kedi geldi buraya kızlar.
Anne ama
Kedi yuvasına mı denk geldik? Ne yaptık biz? Her yerde kedi var. Bak geldi.
bitti.
Kaç tane kedi var sayabildiniz mi? bir, iki, üç, dört.
Ebrar'a bak. Benimkini paketinden yiyor.
Ay yazık ya. Çok acıkmış bunlar. O zaman şöyle yapalım mı? Bana bakın kızlar, bir bana bakın. Eğer arkadaşlarımız bu videoya çok fazla e, beğeni, yorum yaparlarsa tekrardan bu sefer kaç tane mama alalım?
dokuz on tane.
Beş tane.
beş tane dedi Zeynep. Bahar dokuz on tane dedi. Banu Ali sence kaç tane alalım?
Yirmi tane.
yirmi tane. O zaman şöyle yapalım. Arkadaşlarımız yorumlara yazsın kaç tane alalım. Bir daha sokak hayvanlarını beslerken kaç tane mama kullanalım? Hepsini siz yazın arkadaşlar.
Anne çok güzel yalıyor.
Bol bol da beğeni yapın ki bu videonun devamı gelsin. Görüşürüz arkadaşlar.
Anne bu sefer çok beğeni gelirse yirmi tane alalım.
Tamam. Eğer aşırı bir beğeni gelirse söz veriyorum arkadaşlar. yirmi tane mama alıp sokak hayvanlarını besleyeceğiz.
Bir milyon olursa otuz tane alır.
Oo, bir milyon olursa otuz değil kırk tane alıyorum. Söz veriyorum, tamam mı? Görüşürüz arkadaşlar.